Evet, malum Ey İman Edenler isimli risalemizden din nasihattır diye bir bölüm başlamıştık. Değil mi? Orada ne okuyorduk? Zamanımızda doğru zannedilen bir takım yanlışlar var. Sünnet zannedilen bir takım bid'atlar var. Yapılması gereken bir takım ameller var ki yapılmıyor. O yanlışların böyle madde madde izahına çalışıyorduk. Şöyle 11. maddeye gelmişiz. 11. maddeye kadar sadece madde madde okuyup 11. maddeden vaktimiz yettiği kadar devam edelim inşallah. Evet, birincisi neydi? Tanrı demeyin, Allah deyin. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun isimleri nedir? Tevkifidir. Yani hadis-i şeriflerde ve Kur'an-ı Kerim'de bildirilenlerin dışında Allah'ımız için yeni bir isim ihdas edemeyiz, ortaya çıkartamayız. Yani ilah, Tanrı kelimesi Allah kelimesinin <coughs> karşılığı olarak kullanılamaz. Ezanı ne yaptılar? Allahu Ekber'den Tanrı Uludur'a çevirdiler. Allah'ın karşılığı özel isimler hiçbir dile çevrilmez. Değil mi? Recep. İngiliz de seni çağırsa Recep diyecek. Fransız da çağırsa Recep diyecek. Yunan da çağırsa Recep diyecek. Türk de çağırsa Recep diyecek. Arap da çağırsa Recep diyecek. Değil mi? Özel isimler değişmez. Ama yani bunu ne, yani başka maksatlarla yapıldı ki o, değil mi? Tanrı uludur diye Allah kelimesi Tanrı kelimesinin karşılığı olmaz.
İnönü'nün zamanında oldu.
O yüzden Tanrı kelimesini kullanmayacağız. Allah diyelim, değil mi? Allah-u Teala'nın Esma-i Hüsna'sında isimleri çok, onları kullanmak lazım. İkincisi, alo demeyin, efendim veya buyurun deyin. Değil mi? <coughs> Alo ne demek? Hiçbir manası yok. Böyle manasız, kaba da bir söz değil mi? Alo, hatta böyle psikopat ağızlar bunu böyle acayip manada da kullanıyorlar değil mi? Kullanmamak lazım. Telefonu açtın, alo <laughs> diyeceğine efendim buyurun, değil mi? Kibar olmak lazım. İslam dini kibarlık dini. En kibar insan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, üçüncüsü yaratmak kelimesini Allah'tan başkası için kullanmayın. Değil mi? Sadece Allah yaratıcıdır. Allah'tan başka yaratıcı olduğunu Mutezile fırkası var, sapık fırkalardan. Onlar bunu iddia ediyorlar. Biz sıkıntı yaratıyor. İşte değil mi? Böyle kelimeler kullanılıyor. Yaratma kelimesini sadece Allah için kullanacağız. Başkaları için kullanamayız. Dördüncüsü, dünyalık işler için keşke demeyin. Keşke o şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı. Bu şeytanın sözüdür değil mi? Keşke, keşke. Ahirete ait şeyler için olursa bu bir pişmanlık olur, tevbe olur ama <coughs> dünyalık işler için keşke şöyle olsaydı gibi Bunlar şeytana kapı açan sözlerdir. Beşincisi, şöyle yapsaydı şöyle olurdu. Oraya gitmeseydi ölmeyecekti. Değil mi? Onu yapmasaydı başına gelmeyecekti gibi sözlerde kaderi inkar kısmına girer. Allah muhafaza. Bu da güzel bir söz değil. Bunları da kullanmayacağız. Altıncısı, cuma namazında imam hutbedeyken duasına amin diyerek iştirak etmeyin. İmam ne yapıyor? Cuma hutbesinde amin deyip insanları amin demeye teşvik ediyor ki ne ellerimizi kaldıracağız ne de dilimizle amin diyeceğiz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? İmam hutbedeyken yanındakine şşş diyenin bile cuması lağv olur. Yani sevabı gider. Cumamızın sevabı gider. O yüzden imam hutbedeyken amin demiyoruz dilimizle. Evet. Yedincisi, cuma namazından sonra zuhru ahir namazı kılmayı <coughs> ihmal etmeyin. Değil mi? Cuma namazını kıldık. Bir takım şartlar tabi yerine gelmiyor. İhtilaflar var vesaire. Bu ihtilaflardan kurtulmak için ne yapıyoruz? Zuhru ahir kılıyoruz. Öğlen namazını yani tekrar kılıyoruz biz. Evet. Dokuzuncusu, müezzin ezanın sonunda Allahu Ekber, Allahu Ekber dediğinde siz de aynısını söyleyin. Halbuki insanlar ne yapıyor? Müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince cemaat hep birazdan ne diyor? La ilahe illallah diyor, değil mi? Halbuki sünnet olan nedir? Müezzinin söylediğini tekrar etmektir ki kim Efendimizin müjdesi var, kim müezzinin söylediğini tekrar eder, manasını tasdik ederse cennete girer diye, değil mi? Hadis-i şerif var. Evet, bu güzel hadisin müjdesini kaçırmamak lazım. Yani kalabalığa uymamak lazım. Ne yapmak lazım? Sünnete uymak lazım. Evet. Onuncusu, 5 vakit namazın ardından 11 İhlas Suresi ve 11 kelime-i tevhid okuyup sevabını bütün müminlere bağışlayın. Değil mi? Hazretimizin tavsiyesi, bunu da yapmak lazım demişti.